Evet sevgili gençler, denemedeki ilk coğrafya sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki tabloda yirmi bir Aralık tarihinde Güney Yarımküre'de yer alan beş merkezdeki gece gündüz süre farkları verilmiştir. Buna göre hangi merkezde gündüz süresi daha kısadır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar soru köküne bakıyoruz. Ne diyor? Tarih olarak yirmi bir Aralık tarihini vermiş. Yarımküre olarak da bize Güney Yarımküre'de yer aldığımızı söylüyor. Arkadaşlar dünyanın yıllık hareketlerini hatırlayacak olur isek yirmi bir Aralık tarihinde Güney Yarımküre'de yaz mevsimi, Kuzey Yarımküre'de ise kış mevsimi yaşanıyordu. Güney Yarımküre'de yaz mevsimi yaşandığı için burada gündüzler çok daha uzundu ve hatta şöyle diyoruz, ekvatordan güney kutup noktasına doğru gidildikçe gündüz süresi gitgide uzama gösterecektir. Şimdi güney kutba doğru gündüz süresi uzarsa gece süresi ne yapmış olacak? Kısalmış olur. Otomatikman gece ile gündüz arasındaki zaman farkı da artmış olur arkadaşlar. Dolayısıyla verilen merkezlerden beş numaralı merkez kutba en yakın olan merkezdir ve burada gündüzler daha uzundur. Bize ise gündüzün kısa olduğu yer sorulmuş. O zaman bizim tam tersi yönde gitmemiz, yani ekvatora doğru gitmemiz gerekiyor. Ekvatora doğru gidildikçe ise gece ile gündüz arasındaki zaman farkı azalacaktır. O yüzden sorumuzun cevabı bir numaralı merkezdir. Çünkü orada gece ile gündüz arasındaki zaman farkı bir saat otuz dakika olarak gösterilmiş. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aynı miktarda güneş enerjisi alan karalar ve denizler eşit derecede ısınmaz. Evet, bunu derste konuyu anlatırken belirtmiştik. Gerek kara ve denizlerin özgül ısılarının farklı oluşu, gerekse karaların katı ve sabit, denizlerin ise sıvı ve hareketli bir yapıya sahip olması nedeniyle karalar denizlere göre daha fazla ve çabuk ısınır. Buna göre durumlardan hangileri yukarıdaki açıklamayı örnek olarak ver, açıklamaya örnek olarak verilebilir demiş. Bakıyoruz. Aynı enlemlerde yer alan karalar ve denizlerin sıcaklık değerlerinin farklı olması. Arkadaşlar, aynı enlem üzerinde bulunan noktalara güneş ışınları yıl boyunca aynı açıyla geliyordu. Ancak merkezlerimizden biri deniz kenarında yer alırken diğeri kara içerisinde içeride yer alıyorsa bunların sıcaklıkları birbirinden farklı olacaktır.
Bu şıkkımız ya da öncülümüz doğru. Kıyılarda meltem ve muson rüzgarlarının oluşması. Arkadaşlar rüzgarlar konusunda meltem ve muson rüzgarlarının oluşum sebeplerinin aynı olduğundan bahsetmiştik. Her ikisi de kara ve denizlerin farklı derecede ısınmasıyla oluşan rüzgarlarımızdı. Meltemler gün içerisinde farklı ısınma sonucunda oluşurken musonlar yıl içerisinde kara ve denizler farklı derecede ısındığı için oluşan rüzgarlarımızdı. Bu öncülümüz de doğru. Kuzey yarımkürede sıcaklık ortalaması ve farklarının güney yarımküreden fazla olması. Yine hatırlayacak olursanız konuyu anlatırken demiştim ki dünya üzerindeki karaların çok büyük bir kısmı kuzey yarımkürede yer almaktadır ve karalar denizlere göre çok daha fazla ısınırlar. Bu nedenle kuzey yarımkürenin yıllık ortalama sıcaklığı güney yarımkürenin yıllık ortalama sıcaklığından artı iki santigrat derece daha fazladır diye belirtmiştim. Dolayısıyla bu öncülümüz de doğrudur arkadaşlar. Ve birde, ikide, üçte e, doğru olarak kabul edeceğimiz hususlar olduğundan cevap şıkkımız Edirne'dir. Geçiyoruz sekizinci sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Evrim ve Naz kayaçlar konusunu, konusunu tekrar etmek için üzerinde kayaçların isimlerinin yazılı olduğu kartları masa üzerine yerleştirip kuralları açıklanan aşağıdaki oyunu oynamıştır. Oyunun kuralları şu şekildeymiş. Evrim derinlik kayaçlarını seçecektir. Naz başkalaşım kayaçlarını seçecektir. Kartlar sırayla seçilecektir. Doğru üç kartı ilk seçen oyunu kazanacaktır demiş ve kartların üzerine de kayaç isimleri yazılmış. Naz ilk üç seçiminde doğru kartları seçerek oyunu kazanmıştır. Görüldüğü üzere Naz çok şanslı bir arkadaşımız. Buna göre Naz'ın seçtiği kartlar aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Bu tamamıyla e, bilgi sorusu. Burada yorum yapacağınız bir şey yok zaten. Kayaçların isimlerine baktığımız zaman şist, gnays ve mermerin başkalaşım kayacı olduğunu görüyoruz. Üçünün birlikte verilen şıkkımız A şıkkı olduğu için sorumuzun cevabıdır diyoruz. Evet, geldik dokuzuncu sorumuza. Biraz uzunca bir soru. O yüzden birazcık küçültelim sayfamızı. Evet. E, nüfusla ilgili bir soru. Bir piramit verilmiş ve bir dünya haritamız var. Sorumuz da şu şekilde. Aşağıdaki grafikte düzgün üçgen biçimli nüfus piramidi, dünya haritasında ise bazı ülkeler verilmiştir. Grafikte verilen nüfus piramidi günümüzde haritada numaralanmış ülkelerden hangisine görülür? Arkadaşlar nüfus piramitleri bize verildiğinde ilk baktığımız yer taban kısımları olmaktaydı.
Çünkü bu taban kısmın geniş ya da dar olması bize ülkedeki doğum oranı hakkında bilgi veriyordu. Buna göre de az buçuk ülkenin gelişmişlik seviyesini tahmin edebiliyorduk. Şimdi soruda verilen piramidin tabanı bir hayli geniş arkadaşlar. Görüldüğü üzere sıfır dört yaş grubunda erkek elli iki milyon kişi, kadın elli iki milyon kişi diye verilmiş. Dolayısıyla da burası çok çok kalabalık bir ülke arkadaşlar. Dünyada bu kadar kalabalık olabilecek ülke iki tane söyleyebiliriz. Biri Çin'dir, birbirine komşu olan iki ülke. Biri Çin'dir, diğeri ise iki numarayla gösterilmiş olan Hindistan'dır. O yüzden sorumuzun cevabı Bolu oluyor. Evet, onuncu ve son sorumuza geldik. Bu da ulaşım hatları ile ilgili bir soru. Tekrar ben birazcık büyütmek istiyorum arkadaşlar. Daha net görebilmemiz için biraz fazla oldu. Azıcık küçültelim. Evet. Şimdi diyor ki aşağıdaki haritada dünyada deniz yolları sisteminde önemli yere sahip olan sekiz güzergah ve bağlantılar verilmiştir. Buna göre haritada numaralandırılarak verilen bu güzergah, güzergahlarda ulaşımı sağlayan su yolları arasındaki aşağıdakilerin hangisi yer almaz demiş. Şimdi A şıkkı Malakka Boğazı. Arkadaşlar ben yerlerini şöyle size göstermeye çalışayım. A şıkkı çizdiğim yerde yer almakta boğazımız, yani Malakka Boğazı'nın bulunduğu yer Endonezya adalarının arasında yer alıyor. Panama Kanalı Kuzey Amerika ile Güney Amerika'nın tam ortasında yer alır arkadaşlar. Yerimiz şurası. Evet, Magellan Boğazı Güney Amerika kıtasında yer alan, şu anda çok fazla kullanılmayan, Panama Kanalı'nın açılmasından sonra önemini yitirmiş olan boğazlarımızdan birisidir. Cebeli Tarık Boğazı ülkemiz açısından önemli bir yer. Akdeniz'den Atlas Okyanusu'na çıkış noktamızdır. Cebeli Tarık Boğazı'nın bulunduğu yer. Ve e, Ümit Burnu demiş. Ümit Burnu da arkadaşlar Afrika kıtasının en güney ucunda yer alan yerdir. Şimdi dolayısıyla baktığımız zaman işte Panama, Cebeli Tarık, Malakka Boğazı ve Ümit Burnu siyahla koyu renkte gösterilen su yolları ağı üzerinde yer alan noktalar. Ama Magellan diğer e, güzergahlar olarak gösterilen yer üzerinde yer almış. O yüzden burada cevabımız Magellan Boğazı'dır arkadaşlar. Ve görüldüğü üzere topu topu beş tanecik sorumuz vardı. Bu beş sorumuzun da çözümlerini yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.